Herkese merhaba arkadaşlar. Ankara Alfa Altın Park Fuarı'nda bugün e, çok güzel bir video hazırlayacağım. Dün geldim, gezdim. Gayet güzel e, ürünler vardı. Bunları da videolar şeklinde YouTube'a atacağım. E, en güzel yanı da arkadaşlar hediyelerimiz olacak. Bakalım firmalar bize ne tür hediyeler verecek. E, bunları da çekilişte sizlere göndereceğim. Evet, fuara girdim. Hemen şöyle kamerayı ters çevireyim. Öncelikle arkadaşlar girişte bizi karşılıyorlar. Ateşimizi ölçüyorlar. Ee, dün ben geldiğim için gördüğünüz gibi kartım var. Ateş ölçüyor musunuz? Evet. Ateşimizi ölçüyorlar. Daha sonra oradan kart veriyorlar arkadaşlar. Kart aldıktan sonra dezenfektanlar var. Daha sonra da buradan giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, fuarı gezmeye başlıyorum. Dediğim gibi hediyelerimiz olacak. Ee, videoları sıra sıra atacağım. Mutlaka izleyin ve yorum yapın. Yorumlar sonucunda hediyelerimizi dağıtacağız. Çekiliş yapacağız. Evet, şöyle bir gezelim önce. Şu gördüğünüz kazan var ya arkadaşlar. Böyle bir arıcı olmak isterim yani. Bunun içine kim bilir kaç tane petek sığıyor. Büyük bir ihtimalle bir sağmaya on teneke çıkıyordur herhalde. İnşallah biz de böyle büyük işler yaparız. Sizin için de aynısını söylüyorum. Varroa Red. Varroa Red'i bilenler vardır belki. Ee, Varroa için gayet güzel bir ürün.
Aynen. Tablo da mesela arı nüfusu direkt çöküyor, düşüyor yani. Ayçiçeğini mesela bilmiyorum o detayı.
Evet, bakın şurada Varroa Red'in e, yurt dışında satıldığını görebilirsiniz. Bakın orada Arapça yazıyor yanılmıyorsam. Orada da satışları var.
Falan yapmıyor veya öyle bir zarar olmuyor. Hoş geldiniz, sağ olun.
Kolay gelsin. Hoş bulduk. Tanıtım yapıyorsun.
Anlatıyoruz.
Evet. Bize de anlatıver.
Etkisi bir hafta devam ediyor abi bunun. Ee, haftada bir olmak üzere üç dört sefer kullanıyoruz bunu. Balda kalıntısı yok, içerisinde herhangi bir kimyasal zehir yok. Aynısının büyüğü bu. iki yüz elli gramı, yarım litresi, bir litresi, beş litresi. bir litresi kaç para geliyor? bir litresi beş çerçeveli yüz kovana tek uygulamada yeterli. Hani üç dört defa vereceğimizi düşünürsek otuz otuz beş kovana yeter. altmış beş lira. bir litresi altmış beş lira, beş litresi iki yüz lira, Yarım litresi kırk, iki yüz elli gramı da yirmi lira. Yani ebatı büyüdükçe biraz daha ekonomikleşiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi Mehmet Bey, Mehmet Bey ile beraber bir sohbet yapalım. Bu ürünler nasıl kullanacağız?
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Ee, bu ürünlerimiz e, bizim tavsiye ettiğimiz, Varroa için tavsiye ettiğimiz Varrored e, ürünler. Bunun içerisinde hiçbir kimyasal, zehir e, ve benzeri bulunmuyor. Bitkisel bir ürün. E, içerisinde organik asitler ve bitkisel yağlardan oluşuyor. Balda kalıntısı kesinlikle olmayan bir ürün. Analizleri yapılmış. E, yurt dışına da yoğun bir şekilde ihraç ettiğimiz, Türkiye'nin her tarafına gönderdiğimiz bir ürün. üç senedir e, piyasada olan bir ürün. Bütün testleri, denemeleri yapılmış bir ürün. E, bu ürün nasıl uygulanıyor? Bu ürün sıvı şekilde, hiçbir şeyle karıştırmıyoruz. E, çerçevelerin arasından, arıların üzerine gelecek şekilde her bir çerçeve arasında iki mililitre olarak uygulama yapıyoruz. E, uygulamayı haftada bir tekrar ediyoruz. En az üç dört hafta devam etmemiz gerekiyor ki e, kapalı gözlerden çıkan e, varroalara da etkisi olsun.
Evet.
E, yavru döngüsünü tamamlamak maksadıyla. E, herhangi bir yan etkisi yok. E, uygulamayı yaptıktan bir gün sonra etkisini görmeye başlıyorsunuz. Bir hafta boyunca her gün etkisi devam ediyor. E, memnuniyet oranımız arıcılarımızdan gelen dönüşlere yurt içi ve yurt dışında yüzde doksan beş oranında.
Şu, şuraya pardon bir saniye bakın gösteriyor.
Ha, uygulama videosundan da görebilirsiniz.
Bakın.
Çerçevelerin üzerine evet yaklaşık iki milim ortalama.
Yaklaşık iki milim değil mi?
Yani dozaj olarak da bu video bir ölçü olabilir.
Evet.
Ee, çer-, özellikle söylüyoruz, çerçevelerin üzerine değil çerçevelerin arasına uygulama yapıyoruz.
Evet bakın bu, bu önemli arkadaşlar, bak çerçevenin üstüne değil. Çünkü ben dün gezerken e, muhabbete katıldım. Çerçevelerin üstüne dökmüş, varova dökülmemiş. Zaten arkadaş da uyardı. Çerçevenin üzerine değil, çerçeve arasına. Arılara dökeceğiz.
Evet, arılara temas edecek.
Evet.
Ee, sıcak soğukluk fark etmiyor. Bunun, e, çalışma prensibi arıların birbirine sürtünmesi yoluyla daha çok etki ediyor. Ee, kışın soğukta, yazın sıcakta verilebilir. Yavrulu dönemde en az üç dört defa kullanmayı tavsiye ediyoruz, haftada bir olmak üzere. Yavrusuz kış döneminde tek uygulama yeterli oluyor.
Hmm. Arkadaşlar şimdi şöyle, ben kendim denedim. Ee, bir sene boyunca bu ürünü hatta e, Goldü'yü arkadaşlarla beraber onlara da önerdim. Onlarla beraber bu ürünü denedik ve e, hepsi de memnun. Ha, memnun olmayan birkaç tane arkadaşımız çıktı ama onlar da kullanmamışlar. Kullanmadıkları için memnun olamadılar. Ama ben kendi Antalya'da arıcılık yapan üç dört tane arkadaşıma verdim ve bir sene boyunca takip ettim. Çünkü ben denemediğim ürünü kullanmıyorum. Yani e, reklam olsun diye yapmıyoruz bu işi, biliyorsunuz. Kendim deneyeceğim, ondan sonra tavsiye edeceğim. Şimdi ben bu ürünü kullandım bir sene boyunca. Arkadaşlar varroa yok şu anda bizim kovanlarımızda. Üstelik yerli ürün olması benim için daha önemli. Türk malı her zaman için iyidir. E, arkadaşlar bu videonun altına yorum yapan arkadaşlara çekilişle ne vereceğiz?
Ee, iki yüz elli milim Varroa Red'le bir tozlu vitaminlerden hediye göndeririz.
Toz vitamin hangisiydi?
Şunların çeşitlerinden olabilir.
Evet. Bunlardan. Yani kaç kişiye veriyoruz?
Kaç kişiye? Bakalım ya ne kişi olacak?
Ver ver, çok ver ya.
yirmi kişi olsun.
Olsun tamam, hadi yirmi kişi. Arkadaşlar yirmi kişiye e, şu Varroa Red'den bir tane. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Buna çok dikkat edin. Bakın Varroa Red'in birebir böyle aynısı mı desem yan ürünü var. Bakın bu ürünün bir e, yan ürünü var. Benim de başıma geldi. Gittim markete, elime attım böyle aldım. Varroa Red sandım. Bir baktım başka bir ürün. Yani yani kırmızı olacak bu şekilde, üstünde bakın Varroa Red yazacak. Şurada bakın şurada Varroa Red yazıyor. Bu Varroa Red yazısını mutlaka görün. E, çünkü bunu birebir aynısını yapmaya çalışmışlar ama başka bir marka. O yüzden de buna dikkat edin. İşe yaramayabilir yani. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı yapın. Çekilişe katılın.
beş litresi iki yüz lira.
Her video için ayrı hediyelerimiz olacak.
bir litresi altmış beş lira.
Bu stand için yirmi tane.
Şu şey, de şu kapaktan var mı?
Bundan yirmi tane de e, bu ürünlerden bir tane gönderecekler.
Mehmet. Yani şu, şu pet su şişeleri var ya.
Evet.
Tamam tamam ben ama e, bana gönderdikleri olmadı.
Yarım litre, bir buçuk litrelik.
Bu olur herhalde.
Şu kırmızı şey diyorsunuz siz değil mi? O önceydi, bu yeni daha.
Kırmızı yeşil.
Tamam. Bu bir iki gün oldu.
Bu aparatlar bir
Kalıptan çıktı bu.
Bu yeni çıktı değil mi? O
arkadaşım birisi de bunu e, şikayet ediyordu. Ya diyor ilacı yapıyorlar bir aparat takamadılar yani.
Çıkıyor diye.
Heh.
Şeyle şikayet ettiği
Şunu diyorsunuz.
Evet
şey.
Ha bu, bu
Ha.
evet.
Daha işte daha
geldi bu olmadı.
Aynen.
kaç aydır bununla uğraşıyoruz. Kalıbı daha işte Ankara'da yapıldı. Daha dün numunesini aldım.
Hatta şeyde satıcı arkadaşlara da söyledim de.
Evet. Çok güzel.
Bundan sonra bundan çıkacak kolide.
Şu mu yaptığın şurada Ha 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 gösterdi bak gösterdi.
Ah işte bu şekilde.
Şey arasına.
Araya dökeceksiniz bunu.
Ee, bundan sonra koliler de bundan çıkacak.
Öyle mi?
Ha
Ha, yanında bundan çıkacak.
Ben Bunu aldım ben bunu bu şeyden.
kolilerde çıkacak.
Evet, önceden bu çıkıyordu, doğru mu?
Biliyorum.
Evet.
Evet.
Direkt mi döküyorsun, sulandırıyorsunuz? Yok yok sulandırma yok.
Sulandırma yok.
O da orada.
Yok, sulandırma yok abi bunda. Direkt.
Abi alacaksan beş litre alacaksın. Tamam mı?
Bet direkt döküyorsun.
Daha ekonomik. Şu. Hı, var orada.
Bu şu
Evet, ben de öyle yapıyorum. Ya bu bir litretten alıyorum ya da beş litretten alıyorum.
Ya bunların e, ömrü iki
kullanma şey.
İki sene.
yıldır galiba. Genelde öyledir.
Bir de e, ne kadar aralıklarla kullanıldığıyla ilgili.
Haftada bir.
Ha onun bir mesela bu ilacı veriyoruz da yanında kullanım şeyi de
yedi gün, sekiz günde.
Var,
İlaç değil de artık.
o arkadaş mesela diğer ilacı kullanırken bunun süresini karıştırabilir
üzerinde yazıyor.
Bunu bura, bura.
örneğin.
Yok, şey
Evet.
Ne, ne var bunun içinde?
üzerinde yazıyor.
Mehmet Bey şey var mı?
Ha.
Broşürü var mı ya? Alabilir miyim?
Alacağız zaten.
Hı, tamam.
Hocam ruhsatlı mı bunlar?
Ruhsatlı değil mi?
Evet.
Evet, ruhsatlıymış. Ee, videoya devam ediyoruz. Diğer standa geçelim. Ama o videoyu da yarın atacağız.